Thomas Edison kimdir? 20. yüzyıl yaşamını icatlarıyla etkilemiş bir mucit. İyi de en bilinen icadı ampul olan bu adamın eğitim için önemi nedir? Film makinesi. Edison film makinesini icat ederek bir devrime imza attı ve bu makinenin kitaplara ve öğretmenlere olan ihtiyacı bitireceğini iddia etti. Öyle mi oldu? Hayır. Mucidimizin iddialı tespiti eğitim dinamiği açısından yanlıştı. Peki bugün de öğretmenin ve sınıfın yerini alacak teknolojiler olduğunu iddia edenler var mı? Evet. İşte onlar teknotopyacılar. Yani eğitim üzerine politik söylemler oluşturan bilim insanları. Örnek mi istiyorsunuz? Resme göre bugün öğretmen, kitap, okul kavramları ortadan kalkmalıydı. Bizler çocukların kafalarına bir şeyler takıp eğitim öğretimi böyle yönetiyor olmalıydık. Garip mi geldi? O zaman birkaç ay öncesine gidelim. Tabletler ve uzaktan öğretimin yüz yüze eğitimi bitireceği konuşulmadı mı? Peki sonuç? Salgın sürecinde zorunlu olarak hayatımıza giren çevrim içi öğretim, geleneksel eğitimin önemini daha iyi anlamamızı sağladı. Çünkü bir kez daha gördük. Çocuk yaşamı okulda, yapabileceklerini öğretmeni aracılığıyla sınıfta, hayata hazırlığı akranlarıyla öğrenir. Yani yüz yüze eğitim çocuklarımız için olmazsa olmazdır. O zaman sesimizi yükseltiyor ve önceliği toplum gerçekleri olan teknoloji destekli yeni bir eğitim anlayışı şart diyoruz.